Kaç olsa şey çapı kaç lan onun. Ne olsa ne yakar Allah aşkına ya Black Boss.
Oğlum adam yirmi dördüncü seviye lan.
Daha bu Lan yirmi dört sen, sende mi olmuş yirmi dördüncü seviye? Allah aşkına gider başkalarında yirmi dört olur sana bir gül bile atmaz. Öylelerini ben çok iyi bilirim. Hiç takma bile boş kişilerle. Allah Allah.
Allah ağzına emzi. Ulan sen kime la, lagaluga yapıyorsun?
Sus lan.
Belanız geldi tabii. Oğlum belanız okuna. Şimdi sen... Bilir ya.
Tamam.
<laughs> üç K'da chat, üç K'da sen ne yapıyorsun?
Black Ghost.
Oğlum belanız geldi. Belanız. Hadi Müslüm Taş. Hadi.
Bekle lan sen.
Siz kimsiniz ya? Bunlar var üç K'da kafalarını bantlayacağız Bilek.
Gitmesin gitmesin o zaman. Geldiyse madem gitmesin. Çünkü birazdan biz kaçırtacağız onu biri,
Hadi.
Abi buradan biri çıksa kaç adam mı kalır ya?
biri geldi ya.
Ya sen kimsin de kaçırtacaksın? Ya sen kimsin de kaçırtacaksın bu adamı?
Başka lan.
Söyle.
Sen bekle bakalım.
Ayağa kalksınlar. Aha tamam, kaldıracağız onları ayağa. <laughs> Aha vallahi. Demiş ki ayağa kalksın bunlar. Kaldıracağım. Kaldıracağım kral bunları. Ne olsun ayağa kalkıp ne desinler? Oğlum hadi lan. Müslüm Taş.
Sus lan ben. Bak birazdan biri gelir ben gösteririm sana.
Müslüm. Baybars oynayın hadi.
O adamın oynayacağı en fazla bir iki el lan.
Bekliyoruz, sizi bekliyoruz.
Ondan sonra ben sana kurban olacağım. Hadi bak.
Oğlum bir iki el de sizi haşat etmesin de, sizi haşat etmesin de, parçalamasın da.
Hmm.
Hadi hodri meydan.
Benimkiler gelirse senin ne hale çeviriyorum biliyor, görüyorsun değil mi?
Ölüm hoş geldin. Sus! Ağzına emziği tak. Tak. Tak, emcük sesi gelsin. Ya sen nereden geldin yayına vallahi. Hadi emcükle.
Abi hiç kimsemiz yok ya. Niye kimsemiz yok?
Oğlum olmaz kimseniz. Sizin kimseniz olmaz.
Chat. Abi ya vallahi büyük oynamıyorlar ya.
Ayağa kalkın. Kalkın ayağa.
Yemin ederim büyük oynamıyorlar ya.
Kalk.
Gel lan sen.
Tek ayak üstüne kalkın bakalım. Aynen. Güle güle dört bin. Kalk.
O adam winimi aldı, winimi sadece.
Ha, görürüz.
Öyle lan.
Ne yaptıralım bunlara? Söyle ne yaptıralım?
Niye
Hadi. Söyle ne ceza verdirelim bunlara?
Şevval, Şevval. Cansız dostlarım hep birlikte çift tıklayalım.
Seval can.
Aynen. Tek ayak.
Pes etmek yok.
Ya Şevval.
Yola devam.
Şevval öyle olmaz
Yola devam.
Sus lan.
Şevval. Tek ayak üstünde bekleyin.
Sus lan.
Geri gidin. Ayaklarınızı kaldırın.
Lan o hostoda biri gelecek.
Gelmez o.